Ne güzel bir hava var bugün.
Evet Pepeciğim, gerçekten çok güzel hava.
İşte beni bu havalar mahvetti.
Aa, niye mahvetti bebe?
Çok güzel havada içim içime sığmıyor. Çok duygular geliyor. Çok koşmak istiyorum. Çok şarkı söylemek istiyorum. Çok dans etmek istiyorum.
Ha?
O zaman da yoruluyorum abiş.
Allah seni bebe. Mahvetti denir mi hiç? <laughs>
<laughs>
Ha? Aa dede, bebe bakın.
Ne oldu evlat?
Ne o Pepe?
Baksana.
Aa, tanıyor musun kim o?
Bir tanımıyorum ama ne güzel bir müzik bu.
<laughs> Çaykovski Kuğu Gölü çalıyor Pepee. O güzel kız da bale yapıyor evlat.
Çaykovski mi?
Evet, duyduğun müziğin bestecisi.
Ha?
Bestecisi ne demek?
Yani o müziği duygulanarak bu notalarla ilk yapan kişidir besteci baba.
Ha?
Hani sen de bazen şarkılar besteliyorsun ya.
Aa, ben de besteci miyim yani?
Tabii kızım.
Nekovski dede de bu müziği yapan?
<laughs> Çaykovski evlat, Çaykovski. Müziğin adı da Kuğu Gölü. Kızımız da Kuğu Gölü'nde bale yapıyor.
Bale mi?
Aa, bale mi? Balede şarkılarla yapılan bir çeşit halk oyunu mu?
<laughs> Papa, balede aslında tıpkı bizim halk oyunlarımız gibi insanların duygularını dansla anlatmanın bir yoludur evlat.
Aa,
Dünyada böyle pek çok dans şekli vardır.
Bale bir çeşit dans yani.
Evet ama bir yönüyle de tiyatroya benzer. Çünkü balede bak mesela bu güzel kızın çok güzel yaptığı hareketler var ya.
Evet, ne güzel şekiller yapıyor öyle.
keşke ben de yapabilsem. Ha, yaptım biraz.
Allah seni bebe.
<laughs> İşte o şekillere figür deniliyor.
Ha.
Balede bu figürlerle balerinin yüzündeki ifadeyle ve eğer sahnede yapılırsa çeşitli dekorlarla tiyatrodaki gibi bir öykü anlatılır.
Ha, gerçekten mi?
Evet Pepeciğim, bale yapan kızlara balerin, erkeklere balet denir.
Aa, biz bir bale izliyoruz yani.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Ben tiyatroyu da dansı da çok severim. Şimdi baleyi de çok sevdim. Bak Pepe.
Ben de müziği çok beğendim dede. Kuğu Gölü. <laughs> Çok güzel bir müzik.
Hadi rahatsız etmeyelim kızcağızı. Annenler evde bizi bekliyor.
Ha? Tamam dede.
Anne biz geldik.
Hoş geldiniz canım.
Anne, biz balerin gördük biliyor musun?
Aa, gerçekten mi?
Evet anne. Böyle dans ediyordu.
<laughs> Ne güzel. Bale çok güzel bir danstır.
Müzik de çok güzeldi. Bu görü.
Nasıl şöyle? Bu gölü değil, Kuğu Gölü.
Al kızım, mutfağın bütün eksiklerini aldık.
Sağ ol baba.
Aa, kimdi acaba o kız?
Keşke tanışsaydık. Bak böyle yapıyordu. Ay olmadı. Abi, balerin kız gidiyor.
Aa evet, o gerçekten o.
Hadi gidip tanışalım.
Tamam hadi.
Hey merhaba.
Ha? Bana mı dediniz?
Evet, sana merhaba demek istedik.
Merhaba.
Benim adım Bebe.
Ben de Pepee. Senin adın ne?
Dudu. Benim adım da Dudu.
Ne güzel bir ismin var. Biz seni demin bale yaparken gördük.
Ha? Aa, gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Ben sizi nasıl göremedim?
Yine bale yapmaya mı gidiyorsun Dudu?
Aa, hayır, eve gidiyorum. Burada, az ileride evimiz.
Aa ne güzel.
Kuğu Gölü de çok güzel bir müzikti.
Ben de çok severim.
Ve sen gerçekten çok güzel bale yapıyordun.
Aa, teşekkür ederim. Ben bale yapmayı çok seviyorum.
Biliyor musun, biz de dans etmeyi çok severiz Dudu.
Evet.
Ne güzel. Peki siz hiç dans biliyor musunuz?
Aa biliyoruz tabii. Bak böyle. Le hanım ha hanım, sormuyorsan hiç hanımı.
Harika.
Ora ora çürüttü son yanıyla. Le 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 hanım. Demek sen de halay biliyorsun.
Tabii ki biliyorum. Çok da severim.
Sonra ben zeybek oynamayı biliyorum. Bak şimdi. Dan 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 dara dan dan dara dan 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 dan. Hayda. Dan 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 dan.
Aa, ben zeybek bilmiyorum.
Hop tek biliyoruz. Bak böyle. Dere boyu kabaklar, dere boyu kabaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Yani doymadım, yani doymadım.
Harika.
Yazın kara topraklar, doysun kara topraklar. Hadi gülüm yandan yandan yandan, hiç korkmayız ondan bundan.
Hop tek de bilmiyorum. Çok güzelmiş. Bana öğretir misiniz bebe?
Aa tabii öğretiriz Dudu.
Peki sen de bize bale öğretir misin Dudu?
Tabii ki seve seve öğretirim bebe.
Ay çok sevindim. Yani ben de balerin olacağım. Dedem dedi ki bale yapılan figürlerle, kendi hareketlerle tiyatro gibi öykü anlatılabilirmiş. Öyle mi?
Aa, evet tabii.
Peki Akşama güzel bir bale gösterisi mi hazırlasak? Annemlerle Dudu'yu bale gösterimizle tanıştırsak he? İster misin Dudu?
Biz yeni arkadaşlarımız için kodlama yapmayı bayılırız da.
Ay tamam, çok güzel olur. Ben annemlere haber verip geleyim.
Ha tamam.
Bugün ne çok şey öğrendik abi.
Aa, ne öğrendik?
Çaykovski öğrendik. Kuğu Gölü öğrendik.
Ha evet.
Merhaba çocuklar.
Aa, merhaba Şuşu.
Merhaba Şu.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bale öğrendik. Biz bugün bale diye dans olduğunu öğrendik. Biliyor musun Şuşu?
Ne güzel.
<laughs> Ben dans etmeyi çok seviyorum.
Ben de dans etmeye bayılıyorum.
Hadi o zaman bir dans şarkısı söyleyip dans edelim.
Hadi.
<laughs> Hadi. Pepee dans etmeyi seviyor. Pepee dans etmeyi seviyor. Hopla zıpla biraz da salla. Hopla zıpla biraz da salla. Hopla hopla hop hopla hop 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 hopla. Zıpla zıpla zıp zıpla zıp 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 zıpla. Pepee dans etmeyi seviyor. Pepee dans etmeyi seviyor. Hopla zıpla biraz da salla. Hopla zıpla biraz da salla. Hopla hopla hop hopla hop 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 hopla. Zıpla zıpla zıp zıpla zıp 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 zıpla. Hopla zıpla hopla zıpla hop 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 hopla. Hopla zıpla hopla zıpla hop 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 zıpla.
Dudu.
Annem izin verdi.
Yaşasın.
Şimdi önce size biraz bale figürleri öğreteceğim.
Tamam.
Tamam. Bugün size yeni arkadaşımız Dudu'yu, onun bize öğrettiği ve beraber oluşturduğumuz bir bale gösterisiyle tanıştıracağız.
Hem yeni bir arkadaş hem de yeni bir dans tanıdık bugün. Ve karşınızda Dudu. Ha?
Çok teşekkür ederiz hepinize.
Biz seni tanıdığımız için çok mutlu olduk Dudu. Ayrıca bize de bale öğrettiğin için çok teşekkür ederiz.
Evet. Sen de bizi tanıdığına mutlu oldun mu?
Allah Allah.
Olmamış galiba.
Aa.
Olur mu hiç?
Ha?
Hem de çok ama çok mutlu oldum Pepee.
Hoş geldin kızım.
Aramıza hoş geldin.
Bak Leli, yokuştan aşağı nasıl uçacak gideceğim şimdi.
Dur Liko, bu tehlikeli olabilir Liko.
Gidiyorum. Aa! Hı, ay. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko. Ah Liko, demedim mi ben sana? İyi misin?
İyiyim.
Ama yaralanabilirdin. Heh. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Gördünüz mü Liko'nun ne yaptığını? Gördük. Böyle tehlikeli hareketler yapmak hiç güzel değil. Ha, çok korkuttun beni Liko. Kendine zarar verebilirdin. Ha.
Sizce Leli bana kızgın mı şu anda?
Hayır.
Leli bana kızgın değilse sizce ne hissediyor?
Üzgün.
Ya Leli üzüldüm yani şimdi.
Evet.
Tamam Leli, bir daha yapmayacağım. Söz, daha dikkatli olacağım. Sen çok mu üzüldün?
Evet Liko, üzüldüm.
Bana kötü bir şey olacak diye mi üzüldün?
Evet Liko, ben seni çok seviyorum. Sana zarar gelmesini hiç istemem.
Hı, tamam anlıyorum. Özür dilerim Leli. Seni üzmeyi hiç istemedim aslında. Ben senin neşeni yerine getirecek bir şey biliyorum.
Heh, neymiş o?
Tabii ki salla salla çalkala dansımız. Herkes kalksın bakalım, oturmak yok.
Herkes ayağa. Hadi. Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Haha, harikaydı.
Dans etmeye Bayılıyorum.
Ben de.
Leli beni affettin mi?
Aha, ettim.
Yaşasın, çok sevindim. Ay bugün ne oynayacağız acaba?
Kılavuz gelmeden bunu bilemeyiz ki.
Haklısın ama kılavuz hala ortalarda yok. Demek ki hala uyuyor.
O zaman kılavuzu uyandırmanın vakti gelmiş demektir. Hadi kılavuzu uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz.
Aha, oyun saati gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Kılavuz uyan.
Yine çok uyumuşum. İyi ki çağırdınız beni arkadaşlar.
Çağırmasak akşama kadar uyuyacaktın kılavuz.
Uykucu kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kılavuz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk Liko. Oyuna başlamadan önce bir hoş geldiniz şarkısı söyleyelim mi?
Aa evet, kılavuz haklı. Bugün hoş geldiniz şarkımızı söylemedik.
O zaman hep birlikte söyleyelim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Ayağa kalkamayın arkadaşlarım da. Oturdukları yerden dansa eşlik etsinler hadi.
Hadi arkadaşlar hep beraber. Hoş geldiniz dansımız başlıyor.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin.
Aha, bu dans sana çok iyi geldi. Artık oyuna başlayabiliriz.
Yaşasın.
Hazır mısınız bakalım?
Hazırız.
O zaman oyun seçimi başlıyor. <laughs> Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
En sevdiğim oyunlardan biri Leli. Burada ne gider oyunu.
Burada ne gider oyunu mu?
Evet arkadaşlar, bu taşıtlarla ilgili bir oyun.
Taşıt ne demek kılavuz?
İnsan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara taşıt denir. Örneğin araba bir taşıttır.
Aa, bisikletlerimiz de bizi taşıyor. O da mı taşıt kılavuz?
Evet Liko, bisiklet de bir taşıttır.
Peki gemi?
Gemi de bir taşıttır.
Uçak?
Uçak da.
Tren?
Tren de bir taşıttır Leli. Bu taşıtların bazıları karayolunda, bazıları deniz yolunda, bazıları hava yolunda, bazıları da demir yollarında yani raylarda gider.
Aa ben trene binmiştim kılavuz. Çok eğlenceli. Böyle çuf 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 diye gidiyorsun. Biraz içeride sallanıyordum ama çok güzel yerlerden geçiyordun.
Evet Leli, tren yolculuğu çok eğlencelidir.
Peki tüm bunların oyunumuzla ilgisi ne kılavuz?
Şimdi anlatıyorum.
Bu oyunda labirentin içinde bazı resimler göreceksiniz. Bu taşıtların gittiği yerlerin resimleri. Aşağıda da birkaç taşıt olacak.
Tamam.
Yapmanız gereken...
O yerde hangi taşıtın gittiğini bulmak mı kılavuz?
Çok yaşa Liko, buldun.
Bulduk, yaşasın, bulduk.
Bulduk, yaşasın.
Harika. Oyun bitince çıkış kapısına gideceksiniz. Kapıdaki bir sürü taşıttan oyunda bulduklarınızı işaretleyeceksiniz. Eğer 3 taşıtı da doğru işaretlerseniz çıkış kapısı açılacak ve oyunu başarıyla bitireceksiniz.
Çok eğlenceli. Hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
Durmayın o zaman, doğru labirente gidiyoruz. 3, 2, 1 ve kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli, dikkatli ol. Bu gökyüzü. Demek ki havada giden bir taşıt seçmem gerek. Arkadaşlar havada hangi taşıt olabilir ki? Kamyon mu, bisiklet mi, uçak mı?
Uçak!
Evet, bence de uçak. Bakalım bildik mi?
Bu nedir arkadaşlar? Deniz! Doğru, bu bir deniz. O zaman denizde giden bir taşıt bulmamız gerekiyor. Acaba hangi taşıt denizde gider? Otobüs denizde gider mi? Gitmez! Peki motosiklet denizde gider mi? Gitmez! Doğru, motosiklet de denizde gitmez. Peki ya gemi? Gemi denizde gider mi? Gider! O zaman gemiyi denize koyuyorum. Bakalım gidiyor mu? Haha, yaşasın, bulduk. Gemi denizde gider, doğru. Teşekkürler arkadaşlar. Ay Liko ne yaptı acaba? Liko, Liko, ben bitirdim, neredesin?
Kum saati işliyor.
Benimki de bitti Leli, geliyorum.
Hemen Liko'yu bulmalıyım.
Hemen Leli'yi bulmalıyım.
Liko!
Leli!
Liko! Liko! Ay! Ay Liko, gene çarpıştık. Ben denizde giden bir taşıt buldum. Ya sen?
Ben de havada uçan bir taşıt.
He, çok yaşa Liko. Hadi son bölüme gidelim.
Evet hadi, çok az süremiz kaldı.
Demin havada giden taşıtın adı neydi Liko?
Uçak. Ben uçakları çok severim. Büyüyünce uçak kullanmak istiyorum, biliyor musun Leli?
Uçağı kullanana ne deniyordu Liko?
Ay unuttum, neydi ya? Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Uçak kullanana ne denir?
Pilot!
He, evet harikasınız. Ben büyüyünce pilot olacağım.
Ha, bizi uçağına bindirir misin?
Tabii. Senin denizde giden taşıtın neydi Leli?
Sence ne olabilir?
Kayık mı?
O da denizde gidebilir ama değil. Daha büyük. Çok daha büyük.
Aa, buldum.
Neymiş?
Siz de ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Hadi üç deyince beraber söyleyelim. 1, 2, 3. Gemi. Bildik mi, bildik mi?
Evet Liko, bir gemi.
Peki gemiyi kullanana ne denileli biliyor musun?
Şey denir. Dur biliyorum. Ay bulacağım şimdi. Of ya. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Gemiyi kullanana ne denir? Kaptan!
Ha, çok yaşayın. Evet kaptan.
O zaman ben de büyüyünce kaptan olmak istiyorum.
Arkadaşlar kum saati dolmak üzere.
Aa, lafa daldık, oyunu unuttuk. Hadi Liko.
Koş Leli. Bak Leli, resimde bir yol var.
Aa, bunu biliyorum. Demir yolu bu. Adına ray denir.
Gerçekten mi?
Evet, trenler bu rayda gidiyorlar.
Çok yaşa Leli. Peki bu taşıtlardan hangisi rayda gider?
Bu araba rayda gider mi arkadaşlar? Gitmez.
Peki bu gemi rayda gider mi?
Gitmez. Peki ya bu tren? Gider.
Çok yaşayın.
Ha, çok yaşayın. Aa, hadi Liko çıkış kapısına koş.
Tamam geldim.
İlk bulduğumuz araç bir uçaktı.
İkinci bulduğumuz taşıt bir gemiydi.
Ve son olarak rayda giden bir tren bulduk. Hadi bas Liko bas.
Tamam tamam bastım.
Ha, başardınız.
Yaşasın yaşasın.
Başardık yaşasın. Kum saati dolmadan başardık.
Harikasınız arkadaşlar. Harika iş başardınız.
Evet, gene sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi o zaman kutlama dansımızı yapalım.
Hadi siz de ayağa kalkın.
Hadi bu bizim başarımız.
Beraber kutlamalıyız. Kutlama dansı başlasın.
Kutlama dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güle güle. Salla çalkala, salla, salla çalkala. O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Havalar soğumaya başladı. Bu akşamdan sonra da çok soğuk olacakmış hava.
Evet Pisicim, artık kış geliyor.
Ben de kendimi üşümemek için kazak örüyorum.
Aferin sana.
Beğendin mi? Nasıl oluyor?
Çok güzel canım, eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Kış geliyor yaşasın, karlar yağacak yine. Kardan adam yapacağız hep birlikte. La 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 la.
Ha? Merhaba Pisi. Merhaba Pan.
Benim canım oyun oynamak istiyor Pisi.
He he.
Benimle oynar mısın?
Hı hı.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
He? Aa Pancığım, havalar soğuyacak ya. Benim hızlıca bu kaza bitirmem gerek. Kar yağacak, baksana havaya. Ne kadar soğuk.
Anladım.
Konuşuruz sonra.
Nereye böyle Pin?
Aa, çok acelem var Pan. Arkadaşlarıma gidiyorum.
Canım çok sıkılıyor Pin. Ben de seninle gelebilir miyim?
Olmaz Pan. Biz üç kız arkadaş soğuk hava için atkı bere öreceğiz kendimize.
Ya.
Sen sıkılırsın bizimle. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. <laughs>
Aa, merhaba Pan.
Kara karga. Seni gördüğüme bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim.
Çok şakacısın Pan. Gerçekten sevindin mi beni gördüğüne?
Evet evet gerçekten. Birlikte oyun oynayalım mı kara karga?
Çok isterdim ama yapmam gereken çok önemli bir iş var.
Dur tahmin edeyim. Havalar soğuyor değil mi?
Ha evet, sen de duydun demek.
Sorma.
Karlar yağmaya başlamadan evimin çatısını onarmam gerek. Guak. Su içinde kalmak istemiyorum Pan. Tahta almaya gidiyorum. Seni görünce durdum.
Anladım kara karga.
Hadi görüşürüz. Guak.
Güle güle. Çok mutsuzum, kimse benimle oynamıyor. Çok yalnızım, kimse yanıma gelmiyor. Çok üzgünüm, kimse benimle konuşmuyor. Artık gidiyorum uzaklara, sadece elimde kemanımla. Pan bir gün gelirse aklınıza, sorun kendinize ne oldu Pan'a.
Pisi, Pisi. Ay.
Hayırdır Pin, ne oldu?
Pan yanında mı?
Hayır.
Saatlerdir evde yok. Hiçbir yerde bulamıyorum onu. Ay.
Nereye gider ki Pan?
Bilemiyorum Pisi. Ben senin yanındadır diye düşünmüştüm.
Onu en son öğlen gördüm. Bu kaza örüyordum. Sonra konuşuruz dedim, gitti.
Aa, ben de arkadaşlarıma giderken gördüm. Benimle gelmek istedi ama ben istemedim. <laughs> Çok üzgünüm. <laughs>
Cucu, sen Pan'ı gördün mü? Nereye gittiğini biliyor musun?
Çok üzgün ve yalnız olduğunu gördüm ama nereye gittiğini bilmiyorum canım.
Ay, <laughs> kardeşim, nereye gittin kardeşim? <laughs>
Dur bir de kara kargaya soralım. Kara karga, kara karga.
Efendim Pisi. Guak.
Pan'ı bulamıyoruz. Öğleden beri eve gitmemiş.
Hiçbir yerde yok. Her yere baktım ben. <laughs>
Oo, ben de en son öğlen gördüm. Biraz canı sıkılıyordu sanki. Guak. Tamam tamam durun. Ben bir gidip bakayım yukarıdan. Guak guak.
Ha? Guak. Ha? Bu ne güzel bir ses böyle. Guak. Aha! Pan burada. Keman çalıyor hem de. <laughs> Çocuklar, çocuklar. Pan'ı buldum.
Nerede? Nerede?
Ha harika. Neredeymiş kara karga?
Bir evin damına çıkmış. Keman çalıyor guak.
Dama mı çıkmış?
Keman mı çalıyor? İyi ama keman ne?
Durun bekleyin, hemen geliyorum. Guak, guak. Guak.
Ne güzel bir sesi var. Nasıl bir çalgı bu kara karga?
Keman yaylı bir çalgıdır pisi. Çene altı ve omuza böyle sıkıştırılarak tutulur. Üzerinde 1, 2, 3, 4 tane teli vardır. Bu yayla çalınır. Yay tellerin üzerinde kaydırıldığında böyle ses çıkar.
Kemanı çok beğendim. Hadi hemen kemana hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. <laughs> Keman. Hayatıma hoş geldin keman.
Hadi Pan'ın yanına gidelim.
Guak.
Pan, kardeşim, ne işin var burada?
Hiç.
Pancığım seni çok merak ettik. Burada üşümedin mi canım dostum?
Canım dostum dedi. Galiba beni seviyor.
Kemanı çok güzel çalıyorsun Pan. Ama bunun için dama çıkman gerekmez ki guak.
Ben keman çalmak için çıkmadım zaten.
İyi de neden oradasın?
Çünkü hiçbiriniz beni istemediniz. Benimle konuşmadınız. Yanınıza almadınız. Beni sevmediğinizi düşündüm ve sizden uzaklaştım.
Sen nasıl sevmem Pan? Sen benim en sevdiğim dostumsun.
Sen benim abimsin. Seni nasıl istemem Pan? Seni çok seviyorum ben.
Zaman zaman anlaşamayabiliriz ama ben de seni çok seviyorum Pan.
Sahi mi?
Tabii ki. Hadi in aşağı.
Ay, nasıl ineceğim ben buradan? Çok yüksek. <laughs>
Guak guak, yakalayın.
Ay, tuttuk seni.
Tuttuk seni abi.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Tuluma mı? Akordiyona mı? Kemana mı? Evet doğru, kemana. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir keman çizin. <laughs>